Evet, şimdi tavuk suyu çorba yapacağım. Su katıyorum yemeklerime. Tavuğum kaynıyor şurada. Bunun için de sos yapacağım. Sahan köfte var. Şöyle patates köftelerimi dizdim. Sos yapıp bunu da fırına vereceğim. Vaktim olmadığı için bu kadar ancak çekim yapıyorum. Şehriyemi boşaltıyorum. Şöyle. Bunu kavuracağım şimdi. Böyle şehriyemi kavurmaya. Evet, yoğurt, yumurta, sirke, limon suyu kattım çorbanın terbiyesine. Tavuk suyu çorbası. Tek olduğum için çekim yapamıyorum arkadaşlar. Şöyle şehriyem de kavruldu. Sonra unumu ilave ediyorum. Unumu ilave ettikten sonra kavuruyorum. Şöyle terbiyeyi veriyorum. Ve karıştırıyorum. Unumu kavurduktan sonra terbiyesiyle karıştırıyorum. Suyunu veriyorum şu anda. Tavuk suyu çorbam. Evet, tavuk suyum kaynıyor. Tavuk suyu çorbası. Ve tavukları içine ilave ediyorum. Çorbam hazır. Şimdi diğer yemeklere geçeceğim. Arkadaşlar, vaktim dar olduğu için, bir de tek olduğum için çekim yapamıyorum. Şu anda şu kadar size çekip ve sunacağım. Makarna suyum kaynıyor. Makarnalarım burada. Şöyle köftelerim burada. Şöyle yaptım, düzdüm. Şimdi soslarını verip fırına ve size sunacağım.